Stokçulara evelallah bu ülkeyi biz mezar edeceğiz. Stokçuluk bizim dinimizde haramdır. Bunu yapamazsınız. Yapanlar varsa bunun bedelini ödeyecekler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerinin ardından gözler stokçulara yönelik cezaların artırılması için meclise çevrildi. Stokçuluğun cezası hali hazırda perakende ticaret kanunuyla düzenleniyor. İlgili kanunlarda ürünün cinsine göre 500 bin liraya kadar farklı idari cezalar yer alıyor. Ancak çoğu zaman verilen cezalar yetersiz kalıyor. Bu sebeple yeni kanun teklifi için çalışma başlatıldı. Teklifin çıkış noktası ürünleri stoklayarak ekonomide dalgalanmaya sebep olanların cezalandırılması olacak. Bu kişi ve firmalara verilecek idari para cezaları ağırlaştırılacak. Ticaret Bakanlığı'na denetimler için ilave yetkiler verilecek. Düzenlemeyle ikamesi mümkün olmayan ya da tüketiciyi doğrudan mağdur eden ürünlerin stoklanması durumunda verilecek cezaların limitleri yeniden belirlenecek. İdari para cezalarında stokçuluğun söz konusu üründe dalgalanmalara sebep olup olmadığı da göz önünde bulundurulacak. Teklife son şekli mecliste verilecek. Kanun teklifinin yasama yılı bitmeden meclisin gündemine gelmesi bekleniyor.
Unutarak çalışan sağlık emekçilerimiz.